Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation Store'a gelen yeni indirimlerden oyun önerileriyle karşınızda olacağım. İndirimlerden beş Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar faydalanabiliyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki bu yılın en çok beklenen indirimleri Days of Play indirimleriyle ilgili bir video da gelecek. Onu da kaçırmak istemezseniz kanalda abone olmayı unutmayınız. Ve güne başlamak istediğim ilk oyun Far Cry New Dawn paketi olacak. Şu anda yüz iki nokta sıfır beş liraya alınabiliyor ve hem Far Cry beş hem de Far Cry New Dawn oyunlarına sahip olabiliyorsunuz. Açıkçası iki oyunun fiyatını düşündüğümüz zaman fiyat performans olarak öne çıktığını söyleyebiliriz. Far Cry oyunlarında her zaman bir diktatör vardır ve sıradan bir karakter olarak biz her zaman bu diktatörü alt etmeye çalışırız. Açık dünyası gerçekten çok detaylıdır. Senaryosu da ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Ayrıca PlayStation beş sahipleri için çok yakın bir zaman öncesinde oyun için bir altmış F P S yaması da gelmiştir. O bağlamda PlayStation beş sahiplerini de tatmin edeceğini düşünüyorum. Hem fiyatıyla hem de sunduğu içerikle bence haftaya başlanabilecek en iyi oyun kendisi. iki numarada Metro Exodus önereceğim. Şu anda iki yüz dokuz liraya alınabiliyor. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsadığı için ekstra da bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Bu oyun bir kitaba dayandığı için senaryosunun çok sağlam olduğunu söyleyebilirim. Ancak tabii ki ilk iki oyunu da oynarsanız daha fazla keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Ancak bunları yapmanız da illaki zorunlu değildir. Ama yaparsanız daha keyif alırsınız. Burada aslında metrolardan çıkıp yeryüzünde de hayatın olduğunu fark ediyorduk ve açık dünya bir oyundur. Korku hayatta kalma öğeleri de biraz vardır. Ancak gerçekten iyi senaryosu, iyi grafikleri ve gerçekten mükemmele yakın atmosferiyle bence değerlendirebilecek en iyi oyunlardan bir tanesi kendisi. üç numarada Infamous Second Son önereceğim. Şu anda iki yüz kırk dokuz buçuk liraya alınabiliyor. Store ortalaması da gerçekten çok çok yüksektir. Bence PlayStation dörtteki en iyi oyunlardan bir tanesidir kendisi. Hem de Türkçe dublaj desteği de vardır. O bağlamda Türkçe dil desteği arayan arkadaşlar kesinlikle bu oyunu değerlendirsinler. Açık dünya bir oyundur ve Seattle'da geçer. Süper bir kahramanımız vardır ve etraftaki elementleri kullanarak düşmanlarımızı alt etmeye çalışırız. Gerçekten ilginç senaryosuyla ve gerçekten mükemmele yakın grafikleriyle bence dönem için çok çok iyi bir oyundu ve hala da güncelliğini korumaya devam ediyor. O bağlamda önermek istedim. dört numarada W R C dokuzu önereceğim. Şu anda iki yüz kırk dokuz buçuk lira gibi gerçekten iyi bir fiyata alınabiliyor. Store ortalaması beş üzerinden dörttür. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümünü kapsamaktadır. Ayrıca multiplayer'de oynayabilirsiniz ancak multiplayer oynamak istiyorsanız tabii ki PlayStation Plus üyeliği gerekmektedir. Eğer rally oyunlarını seviyorsanız ve simülasyon tarzı gerçekçi sürüş oyunlarından hoşlanıyorsanız bence bu oyunu değerlendirebilirsiniz. Gerçekten iyi bir fiyatı var. Bence iyi fırsatlardan bir tanesi haftadaki. beş numarada Nioh ikinin Remastered versiyonunu önereceğim. Şu anda iki yüz altmış altı liraya alınabiliyor. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümleri mevcuttur. Oyunun store ortalaması zaten beş üzerinden dört nokta elli beş gibi oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu oyun açıkçası eğer Souls tarzı oyunları seviyorsanız tavsiye edeceğim oyunlardan bir tanesi olacaktır. Gerçekten çok detaylı bir dövüş sistemi vardır. Farklı stance'lar yapabilirsiniz ve karşınızdaki rakibi farklı şekillerde kılıç darbeleriyle indirmeye çalışırsınız. Ve her bölümün sonunda gerçekten çok çok ciddi bossları vardır. O bağlamda oyun çok zordur. O bakımdan herkese hitap etmese de eğer Souls tarzından hoşlanıyorsanız ve zorluktan hoşlanıyorsanız bence gene değerlendirilebilecek iyi oyunlardan bir tanesi kendisi.
altı numarada Persona Collection önereceğim. Şu anda yedi yüz doksan dokuz liraya alınabiliyor. Hem Persona üç, hem Persona dört, hem de Persona beş oyunlarına sahip oluyorsunuz. Gerçekten fiyat olarak çok çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsadığı için ekstra da bir avantajı var. Oyunun store ortalaması da zaten beş üzerinden dört nokta doksan bir gibi efsane ve yüksek bir ortalaması var. O bağlamda belki de store'daki en yüksek ortalamaya sahip oyunlardan bir tanesi olabilir. J R P G tarzı oyunları seviyorsanız bence bu oyunu seveceksinizdir. Gündüzleri okulda öğrenci olduğunuz ancak geceleri fantastik dünyalara atıldığınız ve karanlık güçlerle savaştığınız kendine münhasır mükemmel bir seri bu. yedi numarada From Software'in gene efsane serilerinden bir tanesi olan Armored Core altı Fires of Rubicon'u önereceğim. Şu anda bin kırk dokuz liraya alınabiliyor. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta altmış sekizdir. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümünü kapsamaktadır. Aslında bu oyun Souls serisinin biraz robotlu versiyonu olarak nitelendirilebilir. Çünkü bu oyun da gerçekten çok zordur. Ancak keyfini alırsanız çok keyif alacağınızı düşündüğüm oyunlardan bir tanesidir. Ve son zamanlardaki en iyi indirimlerinden bir tanesiyle karşımızda olduğu için önermek istedim. sekiz numarada Space Marine ikiyi önereceğim. Şu anda bin dört yüz doksan dokuz lirayla çıktığından beri en iyi indirimiyle karşımızda. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta kırk üçtür ve sadece PlayStation beşte mevcuttur ve Pro'nuz varsa orada da bu oyunu gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Tabii ki oyunun bir multiplayer kısmı da vardır ancak onu oynamak isterseniz PlayStation Plus üyeliği gerekmektedir. Bu oyun kesinlikle yeni nesil bir oyundur ve Gears of War'dan inanılmaz şekilde öykündüğünü söyleyebilirim. Bir cover shooter'dır, yani saklanırsınız, düşmanlar çıktıkça karşıdan indirirsiniz, arada yakın silahınızı kullanıp karşıdaki düşmanları kesersiniz. Açıkçası iyi bir senaryo, iyi bir savaş deneyimi arıyorsanız bence bu oyunu deneyimlemelisiniz. Sizler de PlayStation dünyasına dair pek çok içeriği kanalımızı takip ederek ulaşabiliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Yeni bir videoda ya da canlı yayında görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.